Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sizlerle beraber Among Us oynayacağız arkadaşlar. Bugün Among Us'ta yeni bir seri başlatacağım. Ee, yani Among Us videoları da gelecek artık YouTube kanalıma. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz like atıp videoma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar herhangi bir yere girelim. Evet, doluymuş. Bu arada arkadaşlar Among Us videosunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atın. Yani sizden tek isteğim bu arkadaşlar. Abone olup like atın. Bu arada neden gelmiyor anlamadım. Evet, girdik arkadaşlar sonunda. Oyunu bilmeyenler için arkadaşlar kısaca tanıtacağım. Impostor var arkadaşlar ve Crewmate var. Zaten çoğunuz biliyordur. Ee, Impostorlar arkadaşlar Crewmate'leri öldürmeye çalışıyor ve tüm herkes bitene kadar ee, ya işte öldürmeye çalışıyor. Eğer Crewmate'ler impostorları yakalamazsa. Crewmate'ler arkadaşlar görev yapıp impostorlara mesela bir arkadaşının impostor Crewmate'in bir arkadaşını öldürdü ve Crewmate o, o impostorun öldürdüğünü görünce arkadaşlar direkt girip e, düğmeye basıp arkadaşlar işaretleye arkadaşlar yazışıp şurada zaten görüyorsunuz burada yazışıyorlar. E, burada yazışıp arkadaşlar e, gönderiyorlar arkadaşlar işte e, impostorları. Ama arkadaşlar bu oyunda bir de şöyle bir şey var. İkna etmeniz gerekiyor arkadaşlar e, şeyleri. Yani arkadaşlar arkadaşlar Crewmate'leri ikna etmeniz gerek. Eğer impostor arkadaşlar e, arkadaşlarınızı ikna ederse siz gidersiniz arkadaşlar. Oyunda hayalet olarak giderseniz isterseniz de çıkabilirler, çıkabilirsiniz. Bir start diye ama hala başlatmadılar. Bu arada arkadaşlar odayı oluşturan arkadaş gitti. Böyle bir tanesini yeniden girelim. Arkadaşlar Among Us'ta da böyle bir şey saçmalık var. Zaman kaybı. Bir tanesine girebilsek. Bu arada arkadaşlar bir dahaki Among Us videosunda şey yapabilirim. Hmm, Hasan'la falan arkadaşlar ve kardeşiyle Among Us oynarız ve yani takımca bir şey yaparız arkadaşlar. Video çekeriz. Bu arada arkadaşlar Hasan video atmaya başladı. Burası Hasan videosu. Kanalımda bulabilirsiniz. Abone olduğum kanallara bakarak oyuncu kanalına abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunu başlatıyorlar. İnşallah impostor olur arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada konuşamadım, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Sonunda impostor oldum arkadaşlar. Evet ama arkadaşlar bu arada çok yavaş. sekiz saniye var arkadaşlar. Şöyle elektrikler falan varsa keseceğim. Elektrik orasını keselim. Şurada arkadaşlar bunlar tim olarak geziyor. Ayrılsa arkadaşlar birini keseceğim. Ya arkadaşlar ben kesemeden birisi işaretledi. Kim ölmüş? Mor ölmüş arkadaşlar. Kimi suçlasak arkadaşlar, yani impostor olanlar arkadaşlar görevi e, krimitleri şey yapmak. İşaretlemek ama ikna etmek arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim takım arkadaşıma diyorlar. Marcus falan diyor. Marcus diye bir sürü arkadaşlar burada. Kimi versem arkadaşlar ben yani şu anda sarı dediler, sarı da benim takım arkadaşım. Kimi vereyim arkadaşlar? Ya ben yeşile vereceğim ya. Takım arkadaşıma verecek değilim arkadaşlar. Vermem. Bana var. Keşke verseymişim çünkü takım arkadaşım çıktı oyundan. Neyse arkadaşlar iki kişi çıktı. İnşallah oyunu devam ederiz. Bitirmezler oyunu. Kimse gitmedi arkadaşlar. Yani beraberlik oldu. Kimse gitmedi. Bu sefer arkadaşlar keseceğim. Ama çok uzun zaman var ya. Yani tam giriyorduk arkadaşlar. Tam giriyorduk ki beyaz geldi. Şu beyazı takip edelim arkadaşlar. Bu sefer beyazı keseceğim. Arkadaşlar son iki saniye. Lütfen bir şey olmasın. Kestim arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar report edelim ve oyunu kazandık arkadaşlar yani. E, Crewmate'lerde arkadaşlar az adam kaldığı için arkadaşlar e, yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu biz kazandık. Hmm, bu arada arkadaşlar herkes gelmeye devam ediyor. Şöyle gelsin arkadaşlar. İnşallah yine impostor arkadaşlar. Çünkü ben impostor olmayı çok seviyorum. Oyunun en eğlenceli yanı arkadaşlar impostor olmak. Neden buna beş kişi başlattılar arkadaşlar? Neyse, impostor olacağımız belli değilmiş. Neyse arkadaşlar çıkalım buradan. Zaten beş kişiyle oynanmaz.
Hadi bir kişi daha gelsin arkadaşlar. Zaman düşüneceğim. Ha, gelmediler neyse. Impostor çok sevinirim arkadaşlar. Neyse Crewmate olarak, Crewmate olarak oynayacağız. Görev yapıp impostorları yani e, yakalayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyun çok yavaş ya. Aşırı yavaş. Siyahtan şüphelendim arkadaşlar çünkü siyah beni takip ediyor. Neyse şöyle şöyle girelim arkadaşlar. Görev vardı sanırım burada. Evet. Çok basit bir görev arkadaşlar. Ne hızlı ne yavaş diyecektim arkadaşlar. Siyah öldü. Siyah kim öldürdü? Yanımda beyaz var arkadaşlar ve beyaz daha yine gitti. Ben beyazdan şüphelendim arkadaşlar. Buraya cihan diyorlar. Açık mavi işaretleyelim arkadaşlar. Açık mavi diyorlar çünkü. Evet arkadaşlar açık mavi gitti. İnşallah doğru impostördür arkadaşlar. İmpostor değilmiş arkadaşlar. Onu kim suçladı arkadaşlar? Koyu, ma koyu yeşil. O zaman impostor arkadaşlar koyu yeşil. Ben koyu yeşil takip edeceğim arkadaşlar. Kaybetmeden şunun yanına gidelim. Görev varsa görev yapalım diyeceğim de arkadaşlar. Yeşil de şu an beni takip ediyor. Evet öyle bir arkadaşlar. Gitmemiz gerek. Koyu yeşil bizi öldürebilir. Eğer ki impostorsa. Kaçmamız gerek arkadaşlar. Bizi takip ediyor. Evet arkadaşlar yeşil bizi öldürdü ve kaybettik. Bu arada arkadaşlar turuncu ile yeşil teammiş. Ve ikisi de beni takip ediyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Arkadaşlar tim daha tamamlamadan başlatıyorlar arkadaşlar. Ben bu elden sonra arkadaşlar başka bir şeye gireceğim. Ama impostor olmam arkadaşlar. Impostor olmam güzel oldu. Bu sefer impostor ben ve adamlar keseceğim işte arkadaşlar. Koyu yeşil gitti arkadaşlar. Çıktı oyuna. Keseceğim arkadaşlar, hemen kaçmamız gerekiyor. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Evet. İlk killimizi kestik arkadaşlar. Ve kazandık. Çok basit oldu arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar başka bir şeye girelim. Başka bir yere girelim yani başka bir time.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Pil gücü sorunu geldi. Şöyle gidelim. Oo arkadaşlar çok hızlı bu. Çok fena. Arkadaşlar çok o kadar hızlı yapmışlar ki arkadaşlar artık yani koşamıyoruz. Yani doğru düzgün yürüyemiyoruz bile. Arkadaşlar koyu yeşil bizi öldürdü. Herkes gördü. O, acaba bunlar değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Benim öldürdüğüm, beni koyu yeşil öldürdü arkadaşlar ve hmm, benim şu anda oyundan çıkmam gerek. Çünkü arkadaşlar artık oyunun bir anlamı kalmadı. Arkadaşlar söylemesem yine söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bir dahaki Among Us videosunda arkadaşlar ee, Hasan, ben ve kardeşi oynayabiliriz, yani tim olarak oyuna girebiliriz. Bu arkadaşlar. Son bir iki maçımızda yani son bir iki el daha oynayalım arkadaşlar ve videoyu sonlandırayım. Evet girdik. Yani açık yeşil var, ben açık yeşil seçtim arkadaşlar. Oyunu başlattılar, evet başlattılar arkadaşlar. Bu sefer iyi bir time geldik sanırım. Kremit oldu arkadaşlar. Sorun değil, görev yapıp impostorları gönderebiliriz bence. Evet, aynen burada. Şöyle hemen gidip görev yapalım arkadaşlar diyeceğim. Görev yeri şurada var mı? Burada görev yok arkadaşlar. Turuncudan şüphelendim arkadaşlar. Pembe de var büyük ihtimalle. Ha şurada görev var. Bunu pembe yapsın, ben de şunu yapayım arkadaşlar. Evet. Koyu yeşil oldu arkadaşlar. Suçlamalara göre arkadaşlar bakacağız. Aa, bu arada siyah dönmüş. Kimin öldürdüğünü bakalım. Birisi açık yeşil diyor arkadaşlar, birisi de turuncu diyor. Arkadaşlar bu arada ben açık yeşilden şüphelendim. Çünkü arkadaşlar öldürüp direkt arkadaşlar reportladı, yani direkt işaretledi. Turuncu arkadaşlar diyan diyan diye bağırıyor. Yani açık yeşil, açık mavi, açık mavi diye bağırıyor. Ben açık maviye verdim arkadaşlar. Kahverengi hala turuncu diyor. İnşallah kahverengi. Arkadaşlar bakın. Şu anda tek anlayacağınız şey, eğer açık mavi değilse turuncu. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada açık aa, kimse gitmedi arkadaşlar. İkisi de üç üç olduğu için arkadaşlar kimse gitmedi. Neyse ben şuradan bir görev yapayım. En sevmediğim görevlerden birisi arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Hızlı hızlı yazsa arkadaşlar bir şey demeyeceğim ama. Kahverengi öldü arkadaşlar. Bakalım. Nerede nerede yazıyor? Bekle arkadaşlar. Turuncu impostormuş arkadaşlar. Açmaya boşuna yere suçladı. Bu, e, bu timden çıkayım arkadaşlar. Başka bir time gireyim. O da son timim olsun. Yani son elim olsun. Şöyle on kişi olsa arkadaşlar direkt. İnşallah impostor olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Hasan kanalda abone olmayı unutmayın. Oyuncu kanalı benim kanalımda bulabilirsiniz. Yeniden hatırlatayım sizlere. Şu oyunu başlatsalar iyi olacak ya. Gidiyor herkes gidiyor. Ben de gideyim arkadaşlar. Aman kısa gelemedik. Beyaz olmak istemiyorum arkadaşlar. Ben açık mavi seçim direkt. Ha bu arkadaşlar bu da çok hızlı. Neyse inşallah impostor olur da. Hızlı hızlı keseriz. Evet hadi bir impostor ver bana. Crewmate oldu arkadaşlar neyse. Şurada görev var arkadaşlar. Şuradan girelim. Neymiş? Ha, sadece tıklama varmış arkadaşlar. Yani sadece tıklayacağız. Evet bitirdik. Burada televizyon görev var. Ha. Birisi öldü arkadaşlar. Açık yeşil öldü ve kırmızı suçladı. Bu arada arkadaşlar üç kişi birden ölmüş. Yani üç impostorun üçü de bir kişi kesmiş. Yani ben kırmızıya vereceğim arkadaşlar çünkü kırmızı şey yaptı. Kırmızı şart ben direkt kırmızıya verdim.
Evet. İki kişi kaldı arkadaşlar, son vermeyelim. Hiç konuşmadan arkadaşlar direkt işaretledik. Neden böyle bir şey oldu ben anlamadım. Evet arkadaşlar. Beraberlik oldu arkadaşlar, yine kimse gitmedi. Yine beraberlik. Üç impostor hala yaşıyor arkadaşlar ve her an ölebiliriz. O yüzden saklamamız gerek ama görev var. Öleceğim arkadaşlar, kesin öleceğim yani şu andan itibaren. Şu anda. Yani kesin birisi gelip ölecek, öldürecek. Şöyle olsa artık ya. Evet. Ne hızlı ne yavaş. Bu bir şey değil arkadaşlar, bu görev falan değil. İlerlemeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar çok hızlı, hiçbir yere gidemiyorum. Arkadaşlar sarının ve yeşilin geldiği yerde bir şey. Yani resim kesildi acaba. Evet, pembe düğmeye bastım. Kimse ölmedi ya. Neyse arkadaşlar, ben çıktım. Ee, arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.